Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler dilerim. Şimdi yaşadığım bir olayı buradan e, bazı yavşaklara ifşa, ifşa da demeyelim de bazı yavşaklara buradan gönderme yapayım. Onlar kendilerini biliyorlar. Gerekirse isimlerini de buradan tek tek söylemekten e, geri çekim, çekinmem. Şimdi lan yavşak, lan pezevenk, be namussuz adam. Geldin kapıma, izledin kuşu, hoşuna gitti. Dedim bunu bana ver. Dedim yok, bende satılık kuş yok. İlla bunu bana ver. Öyle yaptın, böyle yaptın. Kuşu aldın. Götürdün. Altından yavru aldın. Uçurdun, beceremedin. Yaptın, beceremedin. Bilmem ne yaptın. Nasıl yaptığını bilmiyorum. Sonra geldin şimdi. Son beş altı aydır işte yeniden kuş almaya çalışıyorsun benden. Diyorum ki kardeşim bak, şu anda ben beslediğim kuşları değiştirdim. Başka bir tarzda kuşlar var. Bunları besliyorum. Bunların ne olduğunu ben her yerinde gördüm, izledim. Yani beğendim kuşları, aldım. Ee, onları uçuruyorum ama ben daha bu uçurduğum kuşların neticesini görmeden sen diyorsun ki sen uçuruyorsan bu kuşlar iyidir, bana ver. E ben de vermediğim zaman gidiyorsun sağda solda işte
Ben ondan kuş almıştım da şöyleydi de böyleydi.
de falan da filan da bilmem ne. kırk tane böyle arkamdan orospu
karı gibi laf konuşuyorsun.
Bir, bu sana yakışmıyor.
İki,
Diyorum ki sana adam akıllı.
Lan oğlum, ben sana verdiğim kuşların yavrularına karışmam. Ana baba neyse hepsine ben çünkü kendi kuşlarıma bilezik
takarım. Ben de dolmuş kuşa bilezik takarım. Bilirim yani, kuşun seceresini tutarım. Defterim vardır, yazarım. Kim benden kuş almışsa oraya da not düşerim. Şu numaralı kuş şu kişidedir diye bilirim yani. Sen şimdi gelmişsin bana diyorsun ki
kuş ver, kuş vermiyorum. E senden aldığım kuş bana da diyemiyorsun bunu. Gidip başka birisine diyorsun ki ya ben Zafer'den aldım, bu plansız kuşlardan aldım. E
işte kuşlar e, şöyle böyle falan
filan saçma sapan bir şeyler anlatmışsın.
Benim kulağıma denk geldi.
Muhabbet ortasında geçti ismi.
Benim kuşlarımı konuştuğum arkadaşları ya
senden şöyle şöyle olmuş, şu adam
almış, böyle falan yapmış. Onun yanında seni arıyorum.
Megafonu da açıyorum.
Diyorum ne yapıyorsun kuşlardan
memnun musun? Kuşlar ne durumda? Ya işte kuşlar süper, şöyle, ben hayatımda böyle ses duymadım, böyle işte fişek görmedim
falan filan diyorsun.
E bende de diyecek bir şey kalmıyor. Megafonda açık, o
Kötülediğin adam da yanımda. O da duyuyor. Neyse telefonu kapatıyoruz.
Ne oldu lan diyorum sonra.
Sonra
Ya işte diyor ki
ki e, bize böyle konuştu diyor. Bak bu senin adamlığına yakışmaz. Bunu bana anlatan arkadaşa da söylüyorum.
ikinizi bir araya getiririm. İkinizden birini rezil ederim. Sen sen seni rezil ederim. Oysa onu rezil ederim. Yüzüme söyleyemeyeceğiniz hiçbir şeyi arkamdan konuşmayın. Şimdi sizin içiniz fesat olduğu için zannediyorsunuz ki ben size kuşların devamından vermiyorum Ama adam olmadığınız olduğu için lafıma itibar etmiyorsunuz.
Zannediyorsunuz. için, içiniz fesat
Diyorum ki kardeşim bak ben kuşları değiştirdim. Ha söyle, onu da söylüyorum size. Buradan da söyleyeyim. Ben İstanbul'da Florya'da kuş besleyen Murat Öztürk diye bir abim kuşlarını e, sahiplendim, dört beş çift. Ben bu kuşlara devam edeceğim. Kendisinin de YouTube'da
kanalı var. Kuzey Poyraz Oyun Kuşları diye bir kanalı var. Sahiplenmek istiyorsanız adres orası. Çünkü
e, ben daha yani
verdiğim kuşu ne yaptığını sana bilmeden nasıl vereyim kuşu?
Sahiplenmek istiyorsan ararsın. Müsait bir zamanda gidersin. Eğer ki e, sözümüze itimat etmiyorsan gider orada izleyerek alırsın. Sözümüze itimat ediyorsan abi dersin, mümkünse bana da bir çift kuş gönderir misin dersin. Bir fiyatında anlaşırsın. Alırsın yani. Bu işin raconu, kuralı budur. Ama sen ne yapıyorsun?
Sen saçma sapan hikayelere giriyorsun. Gir.
Bak bundan sonra
söylüyorum bak. Bugünü milat kabul ediyorum.
Bugünden sonra eğer ki hakkımda görürsem e, seni rezil ederim.
ileri geri konuştuğunu
Bir araya getiririm. Kime ne söylemişsen onunla bir araya getiririm. Videonuzu da çekerim. Tamam mı? Seni rezil ederim. Sokağa çıkamazsın. Eğer adamsan. Heh. Bunun sebebini sana söylüyorum. Bak şu an sana kuş veremememin satamamın yegane temeli şu anda kuş kendime kadar var.
veya kuş
Uçuruyorum, bakıyorum, gözlemliyorum. Ben bilmediğim kuşu sana niye vereyim? Ha biliyorum, benim, benim tarzıma göre iyi kuşlar. Ben biliyorum kuşlar iyi. Ama tarzını bilmediğim, nasıl yapacağını bilmediğim kuş sana sana iyi kuşu veriyor zaten. Sen saçma sapan hikayeleri, sen elli altmış yaşında adamsın. Ama işte elli altmış senedir kuş besliyorum diyorsun. Ama daha kuşçuluğun k'sını bilmiyorsun. Sen tutmuşsun. Temmuz Ağustos ayında kuş uçuruyorsun. Eke kuş uçuruyorsun. Lan oğlum sen zaten kuşçuluğun buradan belli. Sen
Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında
eke kuşu hangi kuşçu uçuruyor? Ha, bilmeden çoluk çocuk uçurur, ona bir şey diyorum. Sen kendine profesyonelim diyorsan Kardeşim sen Haziran on beşinde kuşların kanadını makasa vurursun en geç. Tamam mı? on birinci ayda, on ikinci ayda kuşlar kanada gelir. Yerin müsaitse, hava şartları imkan veriyorsa on birinci aydan, on ikinci aydan sonra uçurursun. Ben birinci aya kadar kuş uçuramıyorum ya. Haziran on beşten makaslıyorum. Kuşun kanadının gelmesi, kendine oturması ocağı buluyor ya, ocakta. Ocakta da bize atmaca izin vermiyor zaten. Zorla şöyle kaçak göçek uçurabiliyorsak uçuruyoruz. Ama sen ne yapıyorsun? Temmuz, Ağustos'ta, Eylül ayında eke kuş uçuruyorsun. Senin kuşçuluğun zaten buradan belli. Sana dünyanın en iyi kuşunu da versem veya sen gidip dünyanın en iyi kuşunu da alsan altından yavru uçuramazsın. Neden? Çünkü sen bu işi bilmiyorsun. Bilmediğinde kabul etmiyorsun. Kardeşim bilmemek ayıp değil. Öğrenmemek e, ayıp olabilir. Ama bilmemek ayıp değil. Gidersin birinden sorarsın, öğrenirsin. Artı geliyorsun benden bir kuş alıyorsun, gidiyorsun kendi kuşuna vuruyorsun. Gidiyorsun ondan iyi bir kuş alıyorsun. Gidiyorsun benim kuşuma vuruyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. Kardeşim şunu sana bir kere daha söylüyorum. İki tane iyi kuşu birbirine vuruyorsan altından muhakkak e, iyi kuş gelir. Ama kötü kuş da gelir. Şimdi birinci yavruda uçuramazsın. Birinci yavruda oynatamazsın. İkinci yavruda oynatamazsın. Üçüncü yavruda oynatamazsın. Ama dördüncü yavruda oynatırsın veya ilk yavruda oynatırsın, ikincileri oynatamazsın. Kuş anneyi, babayı, ebeyi, dedeyi muhakkak verecektir. Sen anneyi, babayı veya edeyi, ebeyi, dedeyi hangisini biliyorsan altından o tarz kuş gelirse onu alacaksın, damızlığına koyacaksın, oynamayanı göndereceksin, ıslah edeceksin kuşu. Tamam mı? Ha, sen diyorsun ki elli senedir kuş besliyorum ben. E lan kapında uçan kuşun yok. Bak elli senedir kuş besleyen birisinin kapısında en az on senedir aynı kandan kuşlar olur. Çalışır, daha iyisini bulursa tamam, diğerlerini bir şekilde revize eder. Ama kapısında oynayan kuşu olur. Sen elli senede oynayan kuşu bulamamışsan demek ki işte benden bir tane almışsın, ondan bir tane almışsın, altına bakmamışsın, belki yanlış kuşu damızlık etmişsin. Saçma sapan işler ne yaptığını bilmiyorum. Bak buraya karışmıyorum ama lütfen benden aldığın kuşları e, benden aldığın kuşlar üzerinden sağda solda saçma sapan konuşma. Seni e, yaşından dolayı bak üstüne çok gelmiyorum ama buradan beni izlediğinde biliyorum. O yüzden sırf bu videoyu senin için çekiyorum. Seni rezil ederim. Sana ben on tane kuş vermişsem bir tanesini satmışım, dokuz tanesini hediye etmişim. Tamam mı? Saçma sapan işlere girme. Bu işin e, adabı kuralı vardır. Nezaket çerçevesinde e, davranman gerekir. Senden beklenen de odur. Bir tane kuşa para verip dokuz taneye hediye almışsın ve ne yaptığın belli değil. Kuşların ne yaptığın belli değil. Saçma sapan işlere giriyorsun. Kuşçuluğu önce öğren.
Öğrendikten sonra e, uygula. Uyguladık, uyguladıktan sonra olmuyorsa bu işi bırak git, başka bir şey yap. Başka bir e, hobi bul kendine. Tamam mı? Kendini sinirlendirecek, sinire sokacak hobilerle uğraşma. Rahatlatacak, stresini atacak şeylerle uğraş. Bak beni kendine takma. Bak ben İstanbul'u bırakmış gelmişim. Ee, burada bana bulaşma. Beni de kendine bulaştırma. Tamam mı? Bak ben kimseye bulaştırmıyorum. Bulaşmıyorum. Beni kendine bulaştırma. Sana buradan son kez, seni buradan son kez ikaz ediyorum. Lütfen beni kendine bulaştırma. Sonunda sen pişman olursun. Ben de istemeyeceğim şeyler yaparım. Ama sen pişman olursun. Umarım bu söylediklerimi anlamışsındır. Anlayabileceğini düşünüyorum. Bundan sonra Allah senin yolunu açık etsin. Kendine dikkat et. Ee, lütfen benden uzak dur. Dediğim gibi benden satın aldığım kuşu beğenmiyorsan da bunu delikanlı bir şekilde gelirsin, dersin ki kardeşim senin kuşlarını benim tarzıma göre değil dersin. Ben de sen ne para verip almışsan
Onun sana iki katını veririm.
sen yoluna gidersin, ben yoluna giderim. Bu iş bu kadar basit. Bu işi zorlaştırmaya gerek yok. Sağda solda orospu karı gerek yok.
Gibi konuşmaya gerek
Anladın mı kardeşim? Kendine iyi bak. Allah senin yolunu açık etsin. Ee, bu saatten sonra hakkımda ileri geri olumlu veya olumsuz konuştuğunu görürsem seni, neyse, eğer görürsem ondan sonrasına nasıl ne olacağını hep beraber görürüz ve bunu da ifşa etmekten çekinmeyeceğimden emin olabilirsin. Dostlar ben böyle video çekmek istemiyordum ama mecbur kaldım. Çünkü ileri geri konuşan bir yavşak var burada. Benim kuşlarımdan sahiplenmiş, sağda solda saçma sapan laflar konuşmuş. Arayıp, arayıp, arayıp sorduğum zaman da bana inkar eden ama niye böyle bir şey yapıyor onu da anlamıyorum. Buradan sadece e, bu mesajı vermek istedim ona. E, sizi de böyle şeyleri dinlemek zorunda bıraktıysam eğer özür dilerim. E, benim sözüm yerine gitsin diye uğraşıyorum. Kendinize iyi bakın. Esen ve mutlu kalın.